Helalleşir misiniz? Allah bu yapılanlardan sonra
Düşüneceğiz.
Evet. Evet. Onun için bu birlik beraberliğimizi, bu dayanışmamızı hiç aksatmadan götürmek zorundayız arkadaşlar. Biz genel merkez olarak devamlı buradayız, yanınızdayız, gideceğiz, geleceğiz. Burasının bir nöbet değişimi olacaktır, gidecektir, gelecektir arkadaşlarımızla. Ama genel başkanımızla içeriden devamlı irtibat halindeyiz. Yarın burada bir basın toplantısı yapacağız. on iki gibi. Bu basın toplantısında şurada bir gecekondu yapılsa onu yıkmak için bile önce bir tebligatı gelir. O tebligata cevap verirsin. Zaman istersin. Ama zap diye gelip zabıta yıkmaz. Habur'dan içeri girerlerken böyle bir çadırı kurdular ve o çadırın içerisinde de adamları bir anda üçer dörder savcısıyla hakimiyle bir değerlendirme yaptılar ve Türkiye'ye hoş geldiniz dediler. Onlar için çadır kuranlar bizim çadırımızı yırttılar, söktüler, attılar. Bugün bizim yaptığımız mitingin üç ana parçası vardı. Bir tanesi Mehmetçik, Mehmetçiğimizi şehit edenlere, Mehmetçiklerimizi katledenlere af yok mitingiydi. Bir tanesi